Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde Java derslerimizin dördüncüsüyle kaldığımız yerden Java derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde göreceğimiz konu arkadaşlar Veriables, yani diğer adıyla Türkçesiyle değişkenler. Şimdi değişkenlerin ne olduğunu anlamak için hemen IntelliJ I D E'mizi açtık. Daha önce hemen yeni bir proje oluşturalım. Command Line App'i seçiyoruz. Buraya Veriables yazalım. Ve bunu kaydedelim. Daha önce de vardı. Evet. Şimdi kodumuzu yazmamız gereken yeri zaten biliyoruz arkadaşlar. Write your code here yazıyor. Comment yazan yere, yani comment yazdığımız yere. Hemen buraya system nokta out nokta println yazdık. Mesela ne yapabiliriz? Apartmandaki kişi sayısı eşittir. Mesela elli dedik. Bunu tamamladık arkadaşlar. Diyelim ki bunun bundan biz mesela elli, elli satır yazdık diyelim. Yani bundan biraz çoğaltalım. C T R L C dedik. Bir alt satıra kopyalayalım. Yine bir alt satıra kopyalayalım. Bir alt satıra kopyalayalım. Şimdi arkadaşlar değişkenler, diyelim ki böyle biz bin satırlık, iki bin satırlık, üç bin satırlık kodlar yazdık ve bu kodlar arasında böyle belirli satırlar ve sütunlar kullandık. Yani bu satırlar ve sütunlar arasında şu yazmış olduğumuz koddan mesela diyelim ki elli tane var. İşte değişkenler burada devreye giriyor arkadaşlar. Değişkenlerden ilk kullanacağımız int. Integer'dan geliyor arkadaşlar. Integer ne demek? Tam sayı demek. Şimdi bizim şurada kullanmış olduğumuz sayılar tam sayı olarak görünmekte. Şöyle gördüğünüz gibi. Integer dedik. Mesela biz buna apartmandaki mesela kişi eşittir elli. Şimdi arkadaşlar integer tam sayı demektir dediğimiz gibi. Integer'dan sonra buraya bir isim verdik. Apartmandaki kişi sayısı. Ve burada da bir sayı yazdık. Şimdi Önce şunu bir çalıştıralım. Şunu bir görelim. Şuraya noktalı virgül koyalım. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar bizim burada yapmamız gereken tırnağı kapatıp buraya artı koyup apartmandaki kişi dediğimiz zaman ve bunu çalıştırdığımız zaman görmüş olduğumuz gibi aynı sonucu elde ettik. Şimdi bu integer bizim ne işimize yarar? Mesela diyelim ki apartmandaki kişi sayısı bir arttı. Ancak biz, ancak biz şunu şöyle bir defa bir silelim. Şurayı bir tekrar kopyalayalım. Bir alt satıra geçip bundan birkaç tane daha yapalım. Mesela biz apartmandaki kişi sayısı mesela dört kişi daha arttı diyelim. Biz burayı elli dört yaptık. Evet, gördüğünüz gibi apartmandaki kişi sayısı tamamında elli iken elli dört oldu. Şimdi burada integer bizim çok işimize yaradı. Biz diyelim ki bin tane satır yazdık diyelim. Ve bu bin satır arasında mesela elli tanesi bu şekilde bir kodumuz var. Şimdi bizim normal şartlarda yapmamız lazım. Buradaki bütün kodları bulup tek tek bu sayıları değiştirmemiz lazım. Bu çok aşırı derecede bir külfet demek arkadaşlar. Çok fazla işçilik demek. Bu nedenle de bu integer bu şekilde biz kullanabiliriz. Şimdi aynı zamanda bak mesela şuradakini de sayıyı da yani şuradaki metni de değiştirebiliriz. Ancak bu bir tam sayı değil. Gördüğünüz gibi metinsel bir ifade. Metinsel bir ifade olduğu için de integer kullanmayacağız. Bunun yerine mesela burada buradaki biz e, yazıyı da istediğimiz zaman değiştirebiliriz. Bunun için arkadaşlar string kullanacağız. S büyük. String kullanacağız. Mesela bunu da metin diyelim. Eşittir dedik. Apartmandaki kişiler. Mesela diyelim ki biz şurayı şöyle bir silelim. Buraya metin yazmamız yeterli.
Noktalı virgülü unutmayalım. Mesela şurada görmüş olduğunuz gibi apartmandaki kişiler elli dört olarak değişti. Şuraya iki nokta koyup bir de boşluk bırakalım. Burayı tekrar bir çalıştıralım. Böyle görmüş olduğunuz gibi apartmandaki kişiler ve bir alt satırda da apartmandaki kişi sayısı olarak değişti arkadaşlar. Yani arkadaşlar integer yani tam sayıları kullanırken integer'ı metin ifadesini değiştirirken de string kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki amacımızı anlamış olmanız lazım. Amacımız, buradaki amacımız tamamen şu. Diyelim ki biz binden, iki binden, üç bin satırdan oluşan bir kod yazdık. Ve bu satırların arasında da yüz taneden fazla belirli bir kod yazdık. Ancak bu kodlar değiştirilebilir. Mesela bir sayısal bir ifade var ve bu ifadeler değiştirilebilir. Mesela bu apartmandaki kişi sayısı değil. Mesela okuldaki öğretmenlerin sayısı veya e, öğrencilerin sayısı gibi değişkenler de olabilir arkadaşlar. Bu değişkenler sürekli değiştiği için her kodda gidip tek tek bunları düzeltmek yerine integer veya string'i kullanabiliriz. Bütün yapmamız gereken işlem bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Eğer video anlaşıldıysa ve beğendiyseniz lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.